Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı Adil Gökmen. Hoş geldiniz Adil Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Adil Gökmen, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Antalya ilinde çalışıyorum. Ve Antalyalıyım.
Çok güzel. Şimdi günümüzde çok rastlanan bir rahatsızlık var. Diz kireçlenmesi.
Evet.
Bu nedir acaba? Anlatır mısınız?
Diz kireçlenmesi şu. Mükemmel bir diz eklemi doğduğumuz andan itibaren inanılmaz kaliteli bir kıkırdak tabakasıyla kaplı şekilde dünyaya geliyoruz. Kıkırdağı şöyle hayal edebilirsiniz. Dişimizin minesi gibi, beyazı gibi pırıl pırıl, pürüzsüz bir yüzey ve eklem hareketinin dizin katlanıp açılmasının pürüzsüz şekilde olmasını sağlayan şey bu kıkırdak ve kıkırdağın salgıladığı içerideki sinovial sıvı. Diz kireçlenmesi, kıkırdağın aşınması ve sinovial sıvının artması veya halk arasında sıvı bitmesi denen tabloya diz kireçlenmesi diyoruz.
Evet, o sürtünmeden kaynaklanan problem var.
Aynen sürtünme, gıcırtı diyor hastalarımız, bazıları şiddetli ağrıları oluyor, bazıları ses geldiğinden şikayetçi oluyor.
Evet, gibi. Evet.
Bu tabloya diz kireçlenmesi diyoruz.
Evet. Evet. Peki diz kireçlenmesinden bu konuyla ilgili olarak alınan şikayetler, iletilen şikayetler nelerdir?
Şöyle, hastalarımız yürürken şiddetli ağrılarının olduğunu, merdiven inerken, çıkarken özellikle de inerken şiddetli ağrılarının olduğundan şikayetçi oluyorlar. Çok ileri aşamaya gelmiş olan hastalar gece uykudan uyandıran diz ağrısı şikayetiyle geliyor. Çok müphem ve çok dayanılmaz ağrılar oluyor. Bu hasta grubunun birçoğu günlük aktivitelerini kısıtlıyor ve olabildiğince az hareket etmeye çalışıyor. Çünkü ayakta kaldıkları süreçte, yol yürüdükleri süreçte şiddetli ağrıları oluyor. Bu şikayetlerle bize başvuruyorlar.
Evet, tabii bunlar çok önemli şikayetler.
Evet.
Peki nasıl tanı konuluyor?
Tanısı çok basit bir aslında. Çok kompleks şeylere ihtiyacımız olmuyor. Hastayı sedyeye yatırıp muayene etmemiz ilk başta bizim için yeterli. Doktor muayenesi bunun tanısını koydurur. Görüntüleme yöntemi olarak da en basit görüntüleme yöntemimiz olan direkt grafiği kullanıyoruz. Çok özellikle hastalarda, örnek veriyorum, direkt grafide beklediğimizden çok erken yaşta meydana gelmiş bir kireçlenme varsa bunun nedenini daha ayrıntılı aşamada anlamak için MRI veya tomografileri kullanabiliyoruz. Ama %95, %98 hastada direkt grafi bizim işimizi görüyor.
Yeterli oluyor.
Aynen öyle.
Evet. Peki nasıl bir tedavi uygulanır?
Burası çok önemli. Burada diz kireçlenmesiyle gelen hastanın tedavisini yaşına göre planlıyoruz.
Tabii.
Ve kireçlenme nedenine göre planlıyoruz. Şimdi iki sebeple dizlerimiz kireçlenebilir. Biri, nasıl cildimiz eskiyor, nasıl saçlarımız yıpranıyor yaşla. Yaş gereği olan kireçlenmelerde uygulayacağımız tedaviler farklıyken, travmatik dediğimiz 25 yaşındasınızdır, bir trafik kazası geçirirsiniz, ayak diz ekleminiz kırılır, evet. Ondan sonra oluşan bir kireçlenme olur veya kayak yapıyorsunuzdur, ön çapraz bağınızı kopartırsınız ve ondan dolayı ameliyatlar geçirirsiniz, ondan dolayı olan bir kireçlenmeniz olur. Bu ikisinde, yani travmatik kökenlilerde ve yaşla oluşanlarda ayrı tedaviler uyguluyoruz. En çok gördüğümüz tabii ki yaşla oluşanlar. Yaşla oluşan hastalarda erken evrelerde, yani kireçlenmeyi 45-50, 40-50 aralığında yakaladığımızda önce medikal ilaç tedavileriyle başlıyoruz tedavisine. Bunlarla yeterli başarı elde edemediklerimizde halk arasında horoz ibiği denilen glikozaminoglikanları enjekte edebiliyoruz.
Dizden değil mi?
Dize evet enjeksiyon yapabiliyoruz.
Onlar faydalı mı oluyor? Yani süreli mi?
Evet, kesinlikle. Evet.
Periyodik olarak yapılması gerekiyor mu?
Şöyle kullanılan ürünün ve hastanın durumuna göre fayda edeceği süreçler tabii ki değişiyor. Her hastada işte sana bir yıl, sana ömür boyu etki eder diyemiyoruz.
Tabii.
Hastanın kullanımına, hastanın hayat standartlarına göre değişiyor.
Evet.
Ve tabii ki kullanılan ürünün kalitesine de göre değişiyor.
Evet. Evet.
Önce hap ilaç tedavilerine başlıyoruz. Sonra diz içi enjeksiyonlardan viskosüplementasyon, yani horoz ibiğini uyguluyoruz. Gerekli hastalarda kanından PRP kullanıyoruz. Ama baktık tablo çok daha kompleks ve daha hızlı müdahale etmemiz gerekiyor. Uyarılmış plazma teknolojileri var. İnterleukin 1 ağırlıklı, sitokin ağırlıklı teknolojiler var. Sanakin dediğimiz. Onları kullanıyoruz. Eğer tablo daha da ağırsa ameliyathane şartları gerektiren sağlayabildiğimiz ortamlarda kök hücreler yapabiliyoruz. Kök hücre, bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Evet.
Ameliyathanede yapılan bir işlem.
Evet.
Kanınızdan alıp kök hücre olmuyor. Ameliyathanede yapılıyor. Kemiğinizden veya yağ dokunuzdan kök hücre sağlanabilir. Genelde hyaluronik asit, PRP ve sanakinle tabloların çoğunu sağlıyoruz. Ender hastalarda da kök hücre tedavisi uygulamamız gerekebiliyor.
Evet. Protez ameliyatları da oluyor galiba.
Evet, o en son aşamamız.
Evet.
Bu erken evrelerden bahsediyorum. Bir kere bu tedavilerin hiçbirinden cevap alamıyorsak hasta diz protezine gidiyor.
Evet.
Diz protezi çok başarılı bir cerrahi ve hasta hemen ertesi gün fonksiyon olarak hayatına yani yürüye yürüye başlayabiliyor.
Devam.
İlk yani ameliyattan çıktıktan 6 saat sonra yürütebilirsiniz hastanız iyiyse ve 3 gün sonra da kendi evinin merdivenlerini çıkarak evine gidebilir. Böyle bir cerrahi. Ama burada kriterlerimiz var.
Evet.
Net de kriterler. Sanırım ilerleyen sorularda soracaksınız ama isterseniz şimdiden açıklayayım ben onu. 4 kriteri taşımayan hiçbir hastaya ameliyat etmiyorum diz protezi için.
Evet.
Bu konuda 4. kriter bana ait bir kriter. 3 kriterime çok bağlıyım. Birincisi 100 metre yürümekle ağrısı olmuyorsa ameliyat etmiyorum.
Evet. Yani son noktaya gelecek ki olsun ameliyatı.
Evet, evet, evet. 100 metre yürümekle ağrısı olmuyorsa ameliyat etmiyorum. Gece uykudan uyandıran diz ağrısı yoksa ameliyat etmiyorum. Daha önce Filmleri çok kötü olabilir hastanın. Daha önce diğer tedaviler uygulanmamışsa, iğne, ilaç, hap, işte PRP denenmemişse ameliyat etmiyorum.
Hiçbiri denenmedi. Tabii önce o bir denenecek.
Kesinlikle.
Sonuç alınıyor mu, alınmıyor mu?
Kesinlikle. Bu üç kriteri sağlamamışsa hastayı ameliyat etmiyorum. Dördüncü kriter benim kriterim. 60 yaşından küçükleri ameliyat etmek istemiyorum. Çünkü elimizdeki doneler şunu gösteriyor. Neticede oraya bir mükemmel de dizayn edilmiş olursa bir dışarıdan materyal koyuyoruz.
Evet.
Bir implant koyuyoruz.
Tabii.
Ömrü aslında çok uzun. 40 yıl dayananları var.
Evet.
Ama 15 yılda görevini tamamlayanları da var. Mümkünse 60 yaşını geçsin ve ben de o protezin ömrünü 20 yıl olarak hesaplayayım. 80 yaşına kadar idare etsin istiyorum.
Kullansın.
Evet. Çünkü artık 60 yaş çok genç bir yaş.
İhtiyaç olmasın. Tabii insan ömrü uzadı.
Evet, insan ömrü uzadı ve 60-80 aralığında idare etsin istiyorum.
Evet.
O yüzden mümkün mertebe hastalarımı 60 yaşına taşımaya çalışıyorum. Evet. Tabii ki elimden gelse mümkün olsa 65'ten sonra da ameliyat etsem ama kriterim, kendi kriterim 60.
Evet.
Bunu kendim bozduğu olmuyor mu? Oluyor. 35 yaşında da protez yaptım var, 40 yaşında da var. Ama artık orada evet çok istisnai.
İstisnai durumlar tabii artık şart.
Orada her şeyi denemiştik. Aynen orada her şeyi denemiştik. Son noktaya gelmiştik. Son noktada artık başka şansımız yoktu.
Muhakkak yapılması gerekiyor.
O zaman yapıyoruz. O yüzden ben erken evrede yakalanmış olan kireçlenmelerin iyi modifiye edilerek ilerlemesini durdurabileceğini inanıyorum, görüyorum, uyguluyorum. Burada çok önemli bir kriterim var. Arada mutlaka söylemem gerekiyor. Mutlaka kilo kontrolü yapıyorum.
Tabii.
Ameliyat ettiğim veya enjeksiyonla tedavi ettiğim hastaların hepsine.
Muhakkak.
Hepsinin body mass indekslerini, kilolarını takip altına alıyorum ve kilo takibi çok önemli.
Çok önemli.
Bir kilonun, sizin göbeğinizdeki bir kilonun dizinize etkisi 8 kilo.
Müthiş.
Ve merdiven inerken 16 kilo kadar çıkıyor. O yüzden hastam 1 kilo da verse emin olun ağrılarında çok ciddi değişiklikler olacak.
Faydası var. Kesinlikle. Çok önemli.
Aynen öyle.
Bu konuya bir kez daha vurgu yapmış olalım. Peki en sık görülen sebepler nelerdir?
Kilo.
Değil mi? En çok, en çok, değil mi?
Gayet ne söyleyeyim, kilo. Yani kilo.
Kiloya dikkat edilecek.
Evet, obez hastalarda daha fazla görüyoruz.
Tabii.
Bir de bir grup daha var. Çok ağır iş yapanlarda ya da yerde dizleyerek dediğimiz çok takıntılı işleri olanlarda.
Evet. Tabii. Evet.
İşte örnek veriyorum, benim yaşadığım bölgede seracılarda çok fazla oluyor. Ya da Türk kadın profilinde yok muymuş eskiden bu villada bilmiyorum ama yerde yer silmek gibi bir durum var.
Tabii. Evet.
Onlar da çok sık görüyoruz.
Tabii. O tür şeylerin aslında yapılmamasını tavsiye ederiz.
Kesinlikle.
Mecbur kalınmadığı müddetçe.
Kesinlikle. Bakın mecbur kalmadığınız sürece asla merdiven çıkmayın.
Yapılmaması. Yapılmasın o tarz şeyler.
Mecbur değilsiniz. Asla merdiven inmeyin. Mecbur değilsiniz. Spor olsun diye bunlar yapılmaz. Mecbur değilseniz yerde uzun süre bir aktif, dizleriniz üzerinde bir aktivitede bulunmayın. Diziniz üzerinde yük bindirmeyin. Mecbur değilseniz, size bir mesela şehir efsanesinden bahsedeyim yeri gelmişken. Çok popüler şimdi. 10.000 adım atın. Neden 10.000 adım?
Evet, evet. Yani böyle bu herkese uygun değil. Herkesin metabolizması farklı. Böyle bir şey.
Çok haklısınız. Bakın çok, çok zeki bir soru sordunuz.
Yani.
Bir de bir şey var.
Benim bir hekim olarak bir şey önermem için elimde bilimsel bir şey olması lazım.
Tabii.
Yapılmış bir çalışma var. 7500 adıma kadar atıldığında kardiyak fonksiyonlarınız, sağlığınız, eklemleriniz için faydalı olduğu ispat edilmiş. Ama 7500 adımdan sonra böyle bilimsel bir fark yok.
Evet ama fazlası o fazla.
Anladığım kadarıyla lafı yuvarlamak için 10.000 demişler.
Evet.
Kesinlikle önermiyorum. 7500 adımı geçecek hiçbir yürüyüşü önermiyorum.
Yeterlidir.
7500 adım kesinlikle yeterlidir.
Yeterlidir.
Orada da bir kriterimiz daha var. Şimdi siz ben çıkalım 7500 adım Boğaz'da yürüyelim. Okey. Ama işte 70 yaşında dizinde ciddi ağrısı olan hastam, bakıyorum ben 7500 adım yürüyeceğim, 10.000 adım yürüyeceğim diyor şu.
Tabii o etrafta tabii problemi olan
Hayır, yok öyle bir şey.
o yanlış.
Siz ağrınız başlayıncaya kadar yürüyeceksiniz.
Onlara ne kadar tavsiye ediyorsunuz? Anladım.
Genelde 20 dakika oluyor bu. 20 dakika yürüyecekler. 10 dakika dinlenecekler, çaylarını kahvelerini içecekler, sularını içecekler. Sonra tekrar bir 20 dakika daha yürüyecekler.
Evet.
O şekilde 7500 adım tamamlayacaklar. Oradan ben çıktım, bir defa da 10.000 adım atacağım. Böyle bir şey yok.
Çok yorucu.
Çok yorucu, faydası yok.
Zararı var. Tabii.
Yani faydasız bir aktivite, ağrınızı tetikleyen bir aktivite.
Tabii. Tabii.
Hastalarım hep soruyor.
Zorlamamak lazım yani.
İşte dizinden ciddi rahatsızlık olan hastalarım soruyor. İşte kilo da vermeden öneriyorum tabii.
Tabii.
İşte hocam ben yürüyeyim mi? Yürü de ağrın başlayana kadar yürü.
Normal, makul. Tabii.
Yani ağrın başladığında ağrını tetiklemenin bir anlamı yok.
Zarar verir zaten. Yok, kesinlikle.
Makul mantık zayıfıyla yürü.
Evet. Yani o oturduğu yerden de egzersiz yapabilir.
Kesinlikle.
Yani tabii rahatsız etmeyecek şekilde. Onlar da faydalı.
Kesinlikle. Onları zaten mutlaka anlatıyoruz.
Faydalı.
Diz çevresini kuvvetlendirmek için anlatıyoruz.
Evet. Tabii.
Yeri gelmiş özellikle şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
Seyircilerimiz ve bilgilensin isterim.
Tabii.
Kesinlikle yürüyüş bantlarını önermiyorum.
Tabii.
Hiçbir.
Yapay bir şey, çok anlamsız bir şey.
Bunun yanında diz sağlığı için de çok tehlikeli.
Tabii. Aynı yerde.
Evet, yani aynı yerde ve beyninizi serebellumla, yani beyincikle yürüyorsunuz. Artık orada önünüzde bir engel çıkmayacağını düşünerek beynin otokontrolü dizlerin üzerinden kalkıyor.
Tabii. Çok saçma.
Ciddi diz rahatsızlıkları neden oluyor.
Anlamsız bir şey.
Kıkırdak aşınmalarına, incelmeye neden oluyor. Onun yerine lütfen açık havada, düz zeminlerde yürüyün.
En kolayı.
Yapamıyorsanız eliptik bisiklette yapın bu egzersizinizi. Onunla ısının ama koşu bandı asla önerdiğim şey değil.
Tabii evin içinde bile eğer dışarı çıkamıyorsa evin içinde yürüsün.
<laughs> Aynen öyle. Zaten Türkiye'de tahmin ediyorum koşu bantlarının çoğu askılık olarak kullanılıyor.
Yani değil mi? Tabii maalesef yani çamaşırları böyle kurutmak için veya böyle asıyorlar üstüne.
<laughs> Aynen, çamaşır kurutmak için kullanıyor. Çok gördüm, çok şahit oldum.
Çok saçma.
Yani
Yer kaplıyor ve hiçbir işe yaramıyor.
ben de hiç inanmıyorum ya.
Anlamsız.
Hiç inanmıyorum.
Son derece sevimsiz bir şey bir de. Yani hiç spor yapar gibi hissetmiyor ki insan kendisini.
Çirkin. Hayır. Yani işte birkaç komik video var ya, işte adam televizyonun karşısına koyup işte bir yandan bir şeyler içerken koşu bandında.
Anlamsız. Moda. Evet yapıyor ama yani bu moda diye de yapan var.
Var var, evet. Ama koşu bandı tamamen bir para tuzağı.
Yani
Bulaşmayın, dizlerinizi mahvetmeyin.
kesinlikle. Bence de çok yanlış. Peki nasıl ayakkabı kullanılmasını tavsiye edersiniz?
Çok çok güzel bir soru. Açıkça söyleyeyim. Ayakkabı tercihi diz rahatsızlıkları için en önemli şey.
Evet.
Adı bilinmiş markaların, yani kendisi spor ayakkabısı üretici olan markaların herhangi birinin kendi 1,5 parmağınız kalınlığındaki yumuşak tabanlı her ayakkabı sizin için idealdir.
Evet.
Taban bir şey olacak.
Yumuşak tabanlı olacak. Aynen.
Evet.
1,5 memory taban denen taban tabii ki önerdiğimiz taban mümkünse 1,5 parmak kalınlığı olacak ve adı sanı bilinmiş spor ayakkabı markalarının.
Evet.
Şu anda piyasada çok fazla görüyorum. İşte
İşte taklitler oluyor veya garip gibi ama değil.
tuhaf tuhaf böyle hani spor ayakkabı görünümlü ama spor ayakkabı olmayanlar lütfen,
Kendisi yani ortopedik değil bir kere.
kesinlikle spor ayakkabı değil.
Evet.
Lütfen adı sanı bilinmiş, kendisi bir spor ayakkabı üreticisi olan bir firmanın spor ayakkabısını kullanmanızı öneriyorum.
Evet. Onu tavsiye ediyorsunuz.
Kalın taban.
Çok önemli.
Evet, aynen öyle.
Tabii bir de hanımlar biz maalesef dar ayakkabılar giyiyoruz. Yani bu şeyden şu an farklı bir konudan bahsediyorum.
Hı hı.
Ayaklarımızda da baş parmağın kenarında kemik oluşumu oluyor.
Evet, hallux valgus.
Yani bu konuda da aslında dar ayakkabıların etkisi.
O kesin ya şöyle dar ayakkabı zaten hallux valgus'taki en büyük sebeplerden biri. Özellikle dar stilettolar bunlara neden oluyor.
Evet. Evet.
Orada bir fayda maliyet yapmanızı öneririm. Şimdi geçici bir görsel hoşlukla başladığımız yol ileride o ayakkabıların kenarından kocaman çıkacak bir şişliğe dönüşüyor ve tedavisini çoğu zaman ameliyatta yapmamız gerekiyor.
Evet. Tabii. Tabii. Maalesef kemik tabii. Evet.
Yani hani benim önerim bir kere yani topuklu ayakkabıyı asla önermiyorum. Çünkü diz özellikle kalça sağlığı için topuklu ayakkabının zararları çok ciddi ispat edilmiş. O yüzden benim önerim özel bir gününüz varsa çantanızda bir spor ayakkabıyı götürün.
Evet. Yanımızda.
Spor ayakkabıyla gidin. Özel gününüzü tabii ki oradaki şıklığınızdan feragat etmeyin. Kabul ediyorum.
Tabii. Yanımızda taşıyıp orada giyeceğiz.
Yanınızda taşıyın kesinlikle. Ama olabildiğince topuklu ayakkabının üzerine ne kadar kısa süre kaldınız o kadar sizin için sağlıklı.
Evet. Tabii. O kadar iyi. Peki o ameliyat törpüleyerek mi yapılıyor kemik?
Orada yüzlerce teknik var. Açısına göre, ayaktaki parmak bozukluğunun açısına göre karar verilen bir cerrahi ve sizin fonksiyonel beklentinize göre verilen bir cerrahi. Bazılarını başlangıç kısmında törpüleyerek yaptıklarımız var ama ciddi kemik kesileri yapıp, rotasyonlar yapıp, çevirmeler yapıp yaptıklarımız da var.
O şekilde.
Hallux valgus neredeyse ortopedinin en çok fazla çeşit ameliyatını barındıran şeydir.
Evet. Evet.
Ama güzel bir cerrahidir ve sonuçlarında hasta mutlu olur.
Evet. Peki hangi yaş aralığında tavsiye edersiniz?
Tekrarlamaz. Her yaşta olur.
O olabilir. O illa ileri yaşlar değil.
O. Hayır, 18 yaşından büyük herkes de olur o. Hayır.
Olabilir. Onun evet.
Çünkü orada bir protez işlemi yapmadığımız için açı değiştirme yapıyoruz.
Yok. Evet.
İstediğiniz yaşta olabilirsiniz.
Ama nekaat dönemi falan da çok değil yani.
Yani şöyle yapılacak ameliyata göre değişir. Bazı ameliyatlarda bir hafta sonra hayatınıza dönebilirken bazı ameliyatlarda 45 gün topuğunuz üzerinize basmanız gerekebilir.
Olabiliyor. Hı hı. Evet. Peki biz bu şikayetlere sahip olmamak için özellikle diz kireçlenmesi konusunda kendimizi nasıl koruyalım?
Hı hı. Okey. Bu soruyu şöyle ben modifiye edeyim. Ben 35-40 yaş, 40 yaşındayım. 40-50 yaş aralığındayım.
Nelere dikkat edelim biz?
Evet. Ailemde de herkese diz kireçlenmesi var. Ben ne yaparsam bundan kurtulurum. Evet, çok basit şeyler söyleyeceğim. Body mass indeksiniz yani kilonuzu sizin gibi ideal boyutlarda tutsunlar.
Teşekkür ederim.
Günlük hayatlarında maksimum süre spor ayakkabı kullansınlar.
Gün içerisinde hayatlarında mecbur kalmadıkları hiçbir şartta merdiven kullanmasınlar. Hiçbir şartta merdiven kullanmasınlar. Engebeli, bozuk, taşlı, kayalı, toprak, orman, işte spor yapıyorum ama işte ormanda ayak dengesini bozulacak alanlarda hard sporlar, ağır sporlar yapmasınlar.
O trekkingler falan biraz spor ayakkabısıyla olur tabii, özel kıyafetlerle.
Trekking yapabilirsiniz ama trekking evet. Özel spor ayakkabınız da olur. Ayak bileğinizde ve ekipmanınız da olur.
Ekipman var.
Bir de siz normal kiloluysanız olur.
Evet.
Ama şimdi siz obez bir hastayı trekking'e götürdüğünüzde oraya binen çok olur, çok olur.
Evet, tabii o önemli. Tabii. Zarar verir.
Ama sadece bir şey yapacaksa bu hasta desin ki bana benim bir tane hakkım var ve sadece onu yapacağım doktor söylediklerinden.
Zarar verir.
Kilo versin.
Evet, en önemlisi.
Kilo versin. Obeziteden ciddi anlamda disk kireçlenmesinden ciddi anlamda kurtulur.
Tabii. Korunur, evet. Peki bu biraz önce bu stilettolardan falan bahsettik de mesela ayakkabı topuklu ama düz tabanı, yani o da mı zararlı yani sivri topuk olmadığı halde?
Hı hı. O da zararlı. Hiç ya bizim bu şekliyle benim bir derdim yok.
İlla. Evet.
Derdim şu. Ayak bileği arkanızı yukarıda tuttuğunuz için evet siz anatomik olarak dizilimi bozuyorsunuz ve yük binen yeri değiştiriyorsunuz.
Yükselti. Topuk. Hmm. Yani topuğun yukarıda olması o şey bozukluk.
Evet, aynen öyle. Evet, diz önüne yani ayna kemiği dediğimiz patellaya aşırı yük bindiriyorsunuz.
Hmm. Yani her türlü şey.
Yani yoksa evet platform topuktan bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Platform topuk ya da stiletto ya da işte kalın topuklu hiçbir şey fark etmez.
Hı. Topukla. Hiç tavsiye etmiyorsunuz.
Hiç. Yani, yani bir erkek olarak görüntüsü çok güzel, okey ama diz sağlığı için değil.
Evet. Hı hı. Evet. Peki kolajen kullanımı konusunda mesela paça çorbası doğal olarak alınabilir mi? Faydalı olur mu?
Ya şimdi burada da çok kamuoyunun çok yanıltıldığını düşünüyorum.
Evet, bazen çok abartıyorlar bunu.
Yani şimdi paça çorbası içelim mi? Ya iç. Yani ayak paça, kelle paça iç.
Evet. Evet.
Bunda kolajen var mı? Evet var. Ama işte ben ondaki kolajeni alacağım ve dizlerim iyileşecek. Yani dizlerin iyileşmeyeceğine ben eminim de.
O çok saçma.
Yani o kadar fazla kelle paça çorbası ya da ayak paça çorbası içersen zaten kolesterolden öleceksin.
Tabii.
Bırak en azından bir türlü dizin ağrır yani.
Evet.
Çok abartılan bir şey. Evet içinde kolajen var, okey.
Evet.
Evet işte atıyorum haftada 2 kere çorba içeceğim. Çorbayı tarhana değil de kelle paça içeyim mi? Yani kolesterolün yoksa iç. Yani bir zararı olmaz. Kolajen açısından da faydası da olabilir. Ama diz kireçlenmem için her gün akşam evimde kelle paça çorbası yaparsan zaten kalpten ölürsün.
Tabii.
O yüzden çok önermiyorum.
Bunu abartıyorlar.
Çok abartıyorlar evet.
Evet.
Yani hani oradan alacağınız kolajenin dozu o kadar, yani atıyorum bir tencere kolajen kelle paça içmeniz lazım ki, ayak paça içmeniz lazım ki o istediğimiz dozajda bir kolajene ulaşabilirim.
Tabii.
Bu da mümkün değil. Bir de kullanılan işte kolajen hapları ya da kolajen içecekleri var. Bunlar içindeki fikrim tamamen evet yani tamamen
Bu gıda takviyeleri, çeşitli markalar var.
Marketing mi? <laughs> Biraz marketing işi.
Marketing. Yani La Fontaine'den masallar diyorum ben. Hani evet, cilt sağlığı için önerilen yerler var, kabul ediyorum ama eklem sağlığı için
Bağışıklık sistemine faydası olur diyorlar.
yani ne portakal yesinler onun yerine.
Tabii direkt C vitamini kullanın, sebze meyve yiyin.
Bana biraz La Fontaine. Yani biraz La Fontaine'den masallar çünkü çok zorlama. O kadar çok kolajeni yutacaksınız.
Tabii.
Ondan sonra o kolajen işte midenizden geçecek, mide asitini eriyecek, şöyle olacak, böyle olacak. Sonra dizinize gelecek, o derişim sağlayacak. O iş öyle olmuyor ya.
Doğru.
<laughs> O iş öyle değil.
Peki diz ağrılarında sıcak mı soğuk mu uygulama daha iyi?
Abi bu çok güzel bir soru. Teşekkür ederim bu soru için. Şimdi diz ağrıyan teyzelerimiz, amcalarımız buna dikkat etsinler. Lütfen soğuk. Çünkü diz ağrınız olduğu sırada bir enflamatuar süreç var orada. Yani orada bir, evet, zaten orada vücut kan akımını arttırarak orada bir ısıyı arttırıyor zaten.
Sıcak tutmasınlar.
Siz oradaki savaşı durdurursanız, oradaki mücadeleyi durdurmak için soğukla baskılarsanız diz ağrılarınızın geçtiğini göreceksiniz. Kesinlikle soğuk uygulama istiyoruz.
Soğuk uygulama.
Evet.
Tamam. Bir de bamya tohumu konusu var. Bu iyi gelir mi? Öyle bir söylenti var.
Başımın belası. Evet ya, bu arkadaş başımın belası benim. Hatta bazen espri yapıyorum. Çok uğraşıyorum bu konuyla. Bamya tohumu lobisi beni vuracak diye.
Olabilir. Tabii.
Tamamen
Çok tabii o kendi çıkarları için bunu böyle bir pompalıyor yani şeye.
tabii çok büyük bir pazar. İnanılmaz bir pazar. Arkadaşlar bamyayı, yani size tavsiyem abi, bamyayı yiyin.
Direkt yiyin yani kendiniz. O kadar.
Tohumunu da tarlaya ekin. Ama bamya tohumunun dizinize iyi geleceği safsatasına Allah aşkına inanmayın. Bir de çok komik bir şey var orada, biliyor musunuz? 11 tane yiyecek misiniz? Yani 10 olmaz, 12 olmaz. Anlamıyorum yani. Bir kere ya olabilir ya da futbolla çok ilgileniyor.
Uğurlu sayısı herhalde.
Futboldaki 11 futbolcu oynanıyor. Herhalde ondan. Literatürde hiçbir yayın yok. Yani hiçbir yayın yok yani. Ve bakıyorum her yerde bamya tohumu satılıyor. Bamya tohumu ekstreti satılıyor. İşte bamya tohumu bilmem neyi satıyor. Ben yüzlerce, binlerce mesaj alıyorum. Hocam şu bamya tohumunu yesem iyi olur mu?
Maalesef.
Geçen de bir hastam ameliyat ederken işte sohbet ediyoruz. Şey dedi. Hocam dedi, bu bamya tohumu var ya dedi, ben 10 yıldır yiyorum dedi ya.
Ama faydasını görmedim.
Yani hiçbir şey.
Tabii.
Sadece La Fontaine'den masallar. Hiçbir işe yaramaz. Hekiminizin önermediği hiçbir şeye bulaşmayın arkadaşlar. Bamya tohumu yani bir sosyal medya pazarlama şeyi.
Maalesef.
Şimdi bu hani piyasada var ya zayıflama çayları bilmem neler onlar gibi bir sektör.
Onlar gibi.
Yani o zayıflama çayı obez hasta grubunu hedef alırken bu bamya tohumu lobisi de bizim diz ağrılı, kalça ağrılı hastalarımızı hedef aldı.
Tabii. İşi uzmanına bıraksınlar hastalar.
Kesinlikle tabii. Abi işi kesinlikle bilene ve Einstein'da bir laf var.
Yani.
Bir şeyi ne kadar iyi biliyorsan o kadar kolay anlatırsın diyor.
Evet.
Bir işi size en kolay anlatanı tercih edin.
Tabii.
Kolayca hap alın bilginizi, çok da kafanızı karıştırmayın.
Evet.
Gerisini biz hallederiz.
Çok güzel. Harika. Adil Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim. Benim için de aynı.
Fakat programımızın sonuna geldik.
Hay hay.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Katılımınız, bu önemli ve güzel paylaşımlarınız için tekrar çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmayın.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.